Teşekkür ederim. Buyurun sayın milletvekilleri. Kıbrıs Türk halkı zulümden, katliamlardan kurtarılmıştır. Türkiye ve Türk ordusu Kıbrıs'ta hiçbir zaman işgalci değildir, istilacı değildir. Biz zaten Türk milletinin bir parçasıyız. Ama Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Kıbrıslı Türkleriz. Onun için biz anavatanımıza ve milletimize bağlıyız. Neden Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı hem Türkiye'de hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde aynı zamanda kutlanıyor? Neden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem Anavatan Türkiye'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kutlanıyor? Neden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu hem Türkiye'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kutlanıyor? Çünkü biz Türk milletinin bir parçasıyız ve hepimiz de Atatürkçüyüz. Onun için sizler Atatürk'ün işaret ettiği yolda yürüyeceksiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacaksınız. Atatürk'ü iyi anlayacaksınız. Öğretmenlerinizi de iyice dinleyeceksiniz. Ailelerinizi de hiçbir zaman üzmeyeceksiniz.
Küçüklerini korumak, büyüklerini saymak, ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Varlığın, Türk varlığına armağan olsun.
Bayrağım var. Biri ana, birisi kız. Benim iki bayrağım var. Bir ikisinin de bağrında namusumdur ayla yıldız.
Benim iki bayrağım var şiirinde iki bayrak hangileridir? Birisi Türk bayrağı Türkiye'nin. Milletimizi çok seveceğiz.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Belki Cumhurbaşkanı olacak, belki bakan olacak. Bunları rehber olarak kendimize alacağız ve hep ileriye koşacağız. Katıldığınız için, geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.